Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Amazon ormanlarında geçen bir hayatta kalma oyunu olan Green Hell'e başlayacağız. Green Hell'in hikaye modunu bitireceğiz birlikte arkadaşlar. Oyuna başlamadan önce kısaca Green Hell'den bahsedeyim size. Green Hell arkadaşlar Amazon ormanlarında geçiyor. Bir hayatta kalma oyunu. İsterseniz hikaye modunu oynayıp bitirebilirsiniz. İsterseniz de survival modunda tek başınıza veya arkadaşlarınızla takılabilirsiniz. Ee, kendi dayanma sınırınızı görebilirsiniz. Ben hikaye moduna başlayacağım. Birlikte baştan sona hikaye modunu oynayacağız. Hikaye modunda Doktor Jack Higgins isminde bir doktoru yönetiyoruz arkadaşlar. Amazon ormanlarında hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım hikaye bizi nerelere götürecek. Oyunumuza başlayalım. Tek oyuncu, çok oyunculu. Çok oyuncu dediğim gibi arkadaşlar, arkadaşlarınızla birlikte hayatta kalmaya çalıştığınız mod. Biz tek oyunculudan öyküye, e, öykü, öykü yani hikaye modunu oynayacağız. Burada öykü modu var, hayatta kalma modu var ve zorluklar diye bir yer var arkadaşlar. Bu zorluklarda challenge'lar var. Mesela açık ateş. Uçak gelmeden önce açık ateş bulup bunları yak diyor. Bu şekilde e, challenge'lar var. İsterseniz bunları da yapabilirsiniz. E, burada da işte e, e, oyunu yükle de load zaten kaydettiğimiz oyunu e, yüklemek için. Öyküden başlıyoruz. Zorluk seviyelerimiz var. Parkta gezi. Parkta gezi tamamen e, şey arkadaşlar, easy bile değil, her şey kapalı. Sadece story'e, yani hiç zorlanmadan oyunun hikayesini öğrenmek isteyen arkadaşlar için. Jungle'a hoş geldin. Normal zorluk seviyesi. Jungle'a hoş geldin de hayatta kalma dengeli olan tecrübe her oyuncu için uygun. Psikolojik sağlık açık, düşman kabileler açık, yırtıcı hayvanlar açık, besleyici maddelerin azalması normal diyor. Jungle kralı e, biraz daha zor, düşmanlar daha saldırgan. Ee, bizim dayanma sınırımız biraz daha düşük. Yeşil cehennemde zaten bildiğiniz üzere adından da belli arkadaşlar, cehennemin kendisi. Bir de ilave modlar var. Buralarda kendimiz e, kafamıza göre zorlukları e, değiştirip e, artırabiliyoruz. Yani mesela şöyle işte ne bileyim mesela çatışma zorluğu kolay olsun. Besleyici bileşenler işte yüksek olsun. Kalıcı ölüm olsun. İşte psikolojik sağlığımız kapalı olsun veya açık olsun diye kendimiz özelleştirebiliyoruz. Evet. Daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Jungle'a hoş geldin modundan hikayemize başlayalım. Day bir. Day bir. İlk gün.
Okay. <sighs> I'm here. Hey!
Amazonlara gelmişiz abi. Hey!
I made it! <laughs>
Is everything all right?
Yeah! You can come up!
Um, you do know you have the walkie-talkie, right?
Telsizimizi kullanmak için T'ye basıyoruz. Ee, diyalog seç.
You can come up.
Girebilirsin. Gel hadi gel.
Just go ahead. Mm-hmm. I need to find something in, in my backpack.
<laughs> Kardeşim gel işte, ne arayacaksın? Ne arayacaksın ki?
Um, what exactly? The gear should already be at the camp.
You will know when the time comes. Patience.
Very well. You can catch up, yes? The path leads through that canyon.
Oyunun çevirisi biraz şey arkadaşlar yani.
Mm-hmm. I know.
E, belli biraz e, havada gibi. Zaten Steam sayfasında e, dil seçeneklerinde Türkçeyi desteklemiyor görünüyor ama oyunda Türkçe çeviri var. İlginç. Şimdi görevimiz ne? Kampı bul. Kampı bulacağız. Şura geçilmiyor. Yalnız grafikler süper ya. Grafikler çok güzel abi. <clears throat> Tekneyi bağladın mı?
Oh, uh, have you tied down the boat?
See. Jake, um, I know this might sound stupid under the circumstances, um, but I am glad we came back here.
Kertenkele geziyor. Iguana daha doğrusu.
Yeah, I feel you. The place is beautiful.
Tıslama lan, beni korkutuyorsun.
Still.
Still, we can't forget what we came here for in the first place, I know.
Hmm, kamp alanımız bura herhalde.
But as soon as we're settled in, I am off to the Yabahuaca village. And what if they will not speak to us?
Yabahuaca köyüne mi?
Come on, let's not get ahead of ourselves. You're a phenomenal interpreter.
Ha.
If anyone can communicate with them, it's you.
Mia. Mia yerlilerle görüşmek için burada herhalde arkadaşlar, anladığım kadarıyla.
Mm-hmm, mm-hmm. Good thing I have an anthropologist at hand, Doctor Higgins.
Aynı zamanda yerli dilini de biliyor. Doktor Higgins de doktor antropolog. Doktor Higgins.
Okay, I found the tent.
Gel gel, çadırı buldum gel.
Is everything all right?
Bomba gibi her şey, buraya gel. Beş yıldız otel değil.
Spacious interior, luxurious cots, not all that fancy.
<laughs>
Oh, and there's a dirt floor.
As long as it doesn't leak, I am fine with it.
Çadırın da girişi yok lan.
Soul Trail always delivers.
Biz mi yapacağız, ne yapacağız?
At first glance, it looks like we have everything we might need.
Perfecto.
Perfecto. Hadi gel, hadi çabuk ol. İkinci gün.
Well, that's everything. We're officially settled in.
Çadırı kurmuşuz.
You know what that means, don't you?
I remember the agreement, but maybe you should, maybe we should reconsider this.
Anlaşılan. Mia ne yapıyorsun orada?
I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone.
Kapıyı da kapatmış.
Cariño, you know I have to do this.
Bulaşıklara bak, hep buralarda abi.
It's the only way to make them talk.
İnsan bir şunları yıkar.
Oh, don't worry. It'll be all right. Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner.
Romantic canned beans.
<laughs> Use your imagination.
Yuvarlak menüyü seçmek için C'ye tut ve not defterini seçtikten sonra açık ateş işaretini seç. Hmm. Sonra bunu seçip ha tamam. Önce notlara bakalım bir. The Lost Tribe. Kayıp kabileler.
Rainforest Mammals. Ee, yağmur ormanlarında yaşayan memeliler. Tapir, kapibara, armadillo. Dart frog. Don't touch it. Bu kurbağaya dokunma. Dart frog. Yani şey. Ee, ne onun adı?
I know it's common amongst Amazon tribes, but it's still worth writing down in your book.
Okların ucuna sürüyor abi şeyler, Amazon'daki kabileler bu kurbağaları. Bu kurbağalar çok zehirli.
The dart frog, one of the deadliest amphibians on the planet, is completely harmless for the natives thanks to some kind of vaccination.
Öldürüp zehrini okların ucuna sürüyorlar.
The Yabahuaca, like many others, burn their skin and then puncture themselves, administering small doses of frog poison.
Bu da ondan bahsediyor bak.
They keep repeating the process every once in a while to stay fully immune to it. It's barbaric for us, but it's an everyday routine for them.
Yabahuaca. Evet, kabilemiz bu herhalde. Bunlarla iletişime geçeceğiz. Aynen. Neyse, ateşimizi yakalım bakalım abi. Yuvarlak menüyü aç. Not defteri. Küçük açık ateş. Şimdi ağaç kesmek için alet bul. Pala. Açık ateş için odun bul.
Honey, I can't seem to find a bag or two.
Şurada da pala varmış.
Are you sure you brought everything?
Bunu kesemeyiz şu. Hah, bunu kesiyor bak.
Yeah, everything the porters left. Why? Is anything missing?
I'm not sure yet, uh, but it feels that way.
Şunları toplayalım. Ateş kurmasını bitir. Tamam, ateşi yapacağız. Başka odun yok mu ya? Şunu da keselim abi. Topla topla. Tamam, gel bakalım. Şimdi küçük sopaları ekle. Büyük sopaları da ekle. Küçük ateşi yarattık.
Well, looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter?
Um, remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment?
Ya Mia var ya, böyle yavaş yavaş konuşanlardan ayar olurum ya.
<sighs> Don't tell me.
Neymiş lan?
Yeah, we have no fire.
Ateşimiz yok.
<sighs> Not a single lighter, nor box of matches.
Kardeşim ateşimiz ateşim yok de. Ne uzatıyorsun? Burada malzemelerimizin eksik olabileceğini söylemiştim de bilmem ne.
Uh, we, we ordered both.
Ateş yok işte kardeşim.
Did you check everywhere?
I did. You need to do it the old-fashioned way.
Well, not the best start of the expedition.
El matkap. El matkapı yap. Tamam, yapacağız. El matkapı, sopa. Küçük sopa. Bir ağaç daha keselim abi.
Çantamda var mıydı acaba? Küçük sopa var da büyük sopa da lazım. Şimdi dur. Şöyle üretme, üretme.
Hmm. I need to find something dry.
Kuş yuvası mı? Kuru bir şeyler. Aha. Bakın burada kim var? Kuş yuvası. Oyunun tutorial kısmı burası arkadaşlar. Böyle hem hikayenin başlangıcı hem de tutorial kısmı. Kuş yuvasını koyalım. Al sana kor.
Oh, Mia!
Mia gelebilirsin. Ateşi yaktık.
The fire is burning.
Başka bir emrin var mı?
Coming. Give me a minute.
How do you do it?
Hmm? What?
You seem so calm.
I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there.
<laughs> Burası daha güvenli geliyor.
Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. <laughs> A mere ant's bite hurts like hell.
I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve something, make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness.
Yeah, you're right.
Ee, haklısın.
I'm optimistic. If we're gonna find answers, hell, it'll be here. This time we need to pay attention to the slightest details. Last time I must have missed something.
Last time, you were only making general observations. This time, we have a specific goal.
Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabahuaca.
Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you.
<sighs> They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper.
Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors. The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research, violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to.
Yerlerle ilgili kitap yazdık abi. Yazmışız. Üçüncü gün.
Üstümüz başımız da çamur içinde. Nasıl yattın lan sen böyle pislik herif? Çadırı araştır. Köydeyim. Uyanınca bana haber ver. Sana bir hediyem var. Öptüm. Mia. Mia gitmiş abi.
Hello?
Mia? Mia neredesin?
Mia?
Hey, sleepyhead. Finally up?
Where are you?
Ee, neredesin?
I should reach the village shortly.
Remember, if you see a totem, do not go any farther. Those are clear warnings.
I know, I know. I read your book.
Mia kafasına göre iş yapmış ya, gitmiş.
Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all.
<laughs> Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't.
Masadan hediye kaldır. Masadan hediye kaldır ne demek lan? Dansa adam mı kaldırıyorsun? Dur. Ha, hediyemiz bu saat. Hmm. Güzel hediyeymiş Mia. Apple Watch gibi saat almışsın bize.
Ah, exactly what I wanted! It even has solar batteries.
And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days, but stress can wear you out.
Tell me about it.
Saatini kontrol et. F'e bas. Tamam. Besleyici bir şey bulmak için çadırı araştır. Gofretler yenmiyor mu abi? Evet. Proteinli gofret. Güzel. Şurada da var. Şunları yiyemiyoruz herhalde. Tamam. Proteinli gofreti aldık. Ee, yememiz gerekiyor herhalde artık bunu. Başka besleyici bir şey e, göremiyorum ben çadırda ya. Yiyelim bakalım. Dur lan, not defteri değil. Çanta. Ye. Tamam. Mia'yı çağıralım.
Well rested and well fed.
Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance.
I'll try to take good care of it. Have you found them yet?
See, and as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here.
But they haven't driven you away.
Kadın köye varmış bile.
That's a good sign. You need to convince them that you're one of them.
Mm-hmm. Agreed. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find.
İyi cesaret vallahi tek başına. Aynen, ben de öyle diyorum. Cesursun yani.
Brave girl.
Thanks for the encouragement.
Looks like I'm on my own from now on. We can't get in touch so often as long as I remain in the village.
Been thinking the same, but didn't want to say it. I really don't want to lose touch.
If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry.
<sighs> All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here.
Mantar panoyu araştır. Mantar pano. Tütün yaprakları zehirli ısırmaları tedavi etmekte çok etkili. Başka neleri tedavi edebilir? Kampın kuzeyinde yetişir bunlar. Kayaya tırmanıp bunları çok sayıda bulursun. Başlamak için çok iyi bir yer. Bunlara bakmıştık zaten. Ne diyor? Kaybolan kabile, onların toprakları ve mirası. Binlerce seneden beri hiçbir şey değişmedi. Buraya gelen herkes buna saygılı olmalı. Bunları göreli üç sene geçti. Bilmedikleri şeylere korkuyla bakıyorlar. Yardımları bize lazım. Planımız onlara bağlı. Dünyanın en ölümcül sürüngenlerinden biri ama yerliler için kambo ritüeli sayesinde tamamen zararsız oluyor. Güney Amerika kabileleri zehrini elde etmek için canlı kurbağayı yakalayıp çocukların derisini yakıp deliyor ve az miktarda kurbağa zehrini ona karşı tam bağışıklık kazanana kadar sürüyorlar. Aa. Yabahuaca, Amazon derinliklerinde yaşıyorlar. Kaybolan seksen kabilelerden biridir. Şimdiki vahşi dünyadan korku yüzünden kendilerini izole ediyorlar. Bizi kabul edecekler mi? Çünkü bizim buraya gel- gelmemizin nedeni ve anahtar cevabıdırlar. Vücutlarında kuru kafa çizimleri olan savaşçılar. Tropikal ormanların memelileri, zararsız. Jungle'ın tehlikeleri de güzellikleri de var. Memelilerden bazıları yerlilerin gıda kaynağı olur. Meyve ve sebze ağırlıklı diyetleri yağ ve protein ile tamamlanır. Swatch'a bakmak için F'e bas. Tamam. Kuzeye gidip tütün bul. Kuzey. Şurası abi. Palamızı çekelim. Tütün. Bu ne lan? Tırmanmam gerekiyor muydu emin değilim ama. Aha. Of.
Oh, fuck me.
Of. İp koptu ya.
Mia, I know I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good thirty feet.
Dios mío, are, are you okay?
I'm not sure.
Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself.
Kendi vücudunu kontrol et.
Oh, that's definitely not good.
Ha işte yara burada. Mia'yı çağır lan. Her şeyde Mia'yı çağırıyoruz.
Uh, it's, it's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about.
In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. You remember how to do it?
Ee, hayır.
I can't say that I remember.
Look for Molineria. It has uh, long leaves without any markings and is surrounded by yellow flowers.
Molineria.
Okay, I'll go look for it.
İspanyol.
You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound.
Roger that.
İs- İspanyol Molineria.
Over and out.
Not defterimizi açalım. Hah, Molineria bu abi. Şu bitkiyi bulmamız lazım. Bunun yapraklarından bandaj yapacağız. Aha, tam da burada. Üretme. Üretme. Tamam. Ee, yaranı bandajla sar. Şu şekilde. Şöyle. Bandajla sarıyoruz abi.
Here I am, all wrapped up nicely.
Oh, does it hurt?
Ee, yok acımıyor abi.
Um, not much.
Good. Hopefully, it will heal fast.
So, how are you doing?
I'll be initiated in a few days. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then.
Yerleri de maşallah hemen kabul ettim Mia'ya.
Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side.
Why are they opposed?
I think... I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now, the Yabahuaca basically have two factions.
Sounds dangerous, Mia. Be careful.
I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic.
otuz iki gün.
Jake, please come in. Jake!
otuz iki gün ne ara geçti? Bir ay geçmiş ya.
I need you here. Jake, please. Please answer me.
Mia? What happened?
Mia ne oldu Mia?
Mia, speak to me. Mia!
Oyunun açılışı biraz durgundu sanki arkadaşlar.
What the hell's going on over there?
Ne yapacağız lan? Görev Mia'yı bul dedi. Ne oluyor ya? Yerlerden kaçarken bir yerlere düştük abi. Yeşil cehennem, Green Hell. Bakalım nasıl bir cehennem abi.
Hello?
Alo.
Jake, what the hell is going on there?
Sana sormalı Mia, sen bizi uyandırdın gecenin bir yarısı tribe soktun.
Come on, speak to me, Jake. ¿Por qué no me respondes?
Ne oluyor abi? Nereye geldik?
Mia! Mia?
Neredeyiz lan? Yalnız ortam çok güzel.
Damn it, this radio.
Evet arkadaşlar.
Hello? Can anyone hear me?
Telefon da çekmiyor. Telsiz de çekmiyor.
I had an accident. I don't know what happened. Please, help? Over.
Kaçarken bir yere düştük abi. Uzak bir yere düştük. Nerede olduğumuzu bilmiyorum.
Fuck.
Aynen. Nereye geldik? Bilmiyorum vallahi. Kaçarken şuradan ee, herhalde bir yerden kaydık geldik biz buraya. Nereden kaydık düştük lan biz buraya? Sinematikte şuradan bir yerden düş düşmemiz lazım herhalde buraya bizim. Veya şuradan suyun içine düşüp... Ha, suyun içine düştük zaten sinematikte. Büyük ihtimal şu şelaleden böyle tepeden bir yerden kaçarken şelaleden aşağı düştük. Sonra buraya geldik, bayıldık herhalde. Map falan da yok. Şu an map e, inaktif abi. Evet, e, buradan itibaren hayatta kalma mücadelesine başlayacağız arkadaşlar. Diğer bölümde oyunumuza devam edeceğiz. Oyunun hikaye modunu oynayacağız. Hikayeye ağırlık vereceğim. E, birlikte oynayıp bitireceğiz bakalım hikayesi nasılmış. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.